Yani Galatasaray'da geçtiğimiz sezon hedef yirmi dört, iki bin yirmi dörtte bu sene hedef yirmi beş, iki bin yirmi beşte şampiyonluk. Bu ne anlama geliyor? beşinci yıldız. Baktığın zaman Bayern Münih gibi e, Türkiye'nin zaten baktığın zaman üç büyük takımından bir tanesi. En büyüğü olma yolunda demiyorum. Bugün baktığın zaman UEFA Kupası olan, Süper Kupası olan tek takım. E, beşinci yıldızı takması halinde çok ciddi bir psikolojik üstünlüğü eline geçecektir Galatasaray. Yani beş yıldızı takan, e, tabii ta ki üç yıldız takan ilk takım oldu. dört yıldız takan ilk takım oldu. beşinci yıldız takan ilk takım olma yolunda da çok ciddi bir şekilde e, koşar adım gidiyor. Hem Beşiktaş'la hem Fenerbahçe'yle puan farkı açılmış durumda. Önümüzdeki haftalarda e, duruma göre daha da farklı olabilir. Çünkü e, lig uzun bir maraton. Ama asla şu anda lig bitmedi. Lig bitti yorumları yapılıyor. Bu Galatasaray'a böyle e, havaya girerse biz işte şu kadar puan öndeyiz Fenerbahçe'nin, bu kadar puan Galatasaray'ın öndeyiz. Bu hafta bir bay haftası ama hemen ardından da e, baktığımız zaman Tottenham maçı var. Galatasaray'da keyifler yerinde tabii ki. Hedef yirmi beş ve beşinci yıldız şampiyonluk. Bu haftanın bay geçilmesi Galatasaray adına baktığım zaman iyi oldu. Zorlu bir e, maraton içindeydi. Hem Avrupa hem lig. Milli takıma gidip gelen oyuncular dinlenme fırsatı çok fazla bulamamışlardı. Okan Hoca da iki gün izin verdi ve bugün Tottenham maçı hazırlıkları başlayacak. Takımda tabii ki bir iki tane eksik var. Önemli eksik değil bunlar. Baktığımız zaman e, Jakobs'un sakatlığı vardı. Jakobs'un bu maçta ve Samsunspor maçında oynayamayacak. İki tane önemli maça çıkacak Galatasaray. Jakobs'un sakat olmasında e, Kaan Ayhan'ın da cezalı olması, Samsun maçından bahsediyorum. Ligde önemli bu iki tane eksiklik. Barış'ın sol bek performansı yeterli bulunmadı ama Jelert Okan Hoca beklenen hamle yavaş yavaş yapabilir. Büyük ihtimalle Samsunspor maçında Jelert oynayacaktır. Ama e, burada önemli olan Tottenham maçı, Galatasaray'ın bekleri nasıl olacak? Ben de açıkçası merak ediyorum. Yani baktığın zaman Jelert'i e, sağ bek mi oynatır, sol bek mi oynatır? İki tarafta da oynayabiliyor. Jelert'i sağ bek oynatırsa belki sol bekte Okan Hoca Berkan'a dönebilir. Barış'ın performansını çünkü son maçta kötü olduğunu düşünürsek. E, onun dışında baktığım zaman çok fazla bir eksi yok Galatasaray'ın. Salah'ın Avrupa'da adı olmadığı için, listede olmadığı için o bölgeye tekrardan Barış dönebilir Berkan oraya olursa. Çok önemli bir maça çıkacak Galatasaray. Yani bu sezonun baktığımız zaman önemli maçlarından bir tanesi. Tottenham'da da çok eksik var. Bu hafta üç tane sakat birden verdi. Galatasaray adına şans baktığımız zaman. Ama e, ne kadar eksik olursa olsun Tottenham Avrupa tecrübesi yüksek olan oyunculardan bir takımdan bir tanesi. Güzel bir maç bekliyorum. Galatasaray'da keyifler yerinde. İki gün izin yapmış bir şekilde bu karşılaşmaya hazırlanacak. Hani genel anda baktığın zaman Galatasaray şu anda moral seviyesi en üst takımlardan, bir üst seviyede olan takımlardan bir tanesi.
Evet, e, şimdi sağ bek konusuna geçmek istiyorum. Galatasaray'ın uzun süredir sol bek mevzusunu konuşuyoruz. Oradaki eksiklikten bahsediyoruz ama Jakobs'la birlikte belki o eksiklik de artık e, konuşulmuyor. Ama şu an için konuşulan bir bek Noktası varsa o da sağ bek oldu. Çünkü Jelert'in hala istenilen performansı veremiyor oluşu ve orada Kaan Ayhan'ın forma giymesi biraz tabii ki eleştirilere neden oluyor. Devre arasında bununla ilgili bir çalışma olacak mı diye de merak ediliyor haliyle. Siz e, yeni bir çalışma olacağını düşünüyor musunuz Jelert'e bu kadar para verilmişken?
Vallahi Jelert'in Beşiktaş maçındaki performansı beni mutlu etti. İlk kez böyle e, güven verdi bana. Bir futbolcu şimdi yüz yirmi dört maça çıkmış Danimarka Kopenhag'da. Ya Danimarka Ligi öyle yapan atacak bir takım, yani lig değil. E, Şampiyonlar Ligi maçı oynadığı maç sayısı kaçtı? on yedi miydi, on sekiz miydi? Belki bir tık daha fazla olabilir. Tam şimdi e, yanlış hafızam beni yanlış bir şey söyletmesin. Böyle bir oyuncuyu Galatasaray transfer ederken beklenti yüksekti. Okan Hoca'nın burada Jelert'i kullanmaması, belki de yıpratmamak adına, belki de bekletmek adına Beşiktaş maçı bir önceki maçta sonradan oyunu aldı iki üç dakika. Şimdi e, Samsunspor maçında bir defa net oynayacak. Kaan Ayhan'ın sakatlığı var. E, diğer taraftan Jakobs'un da sakatlığı var. İki tane e, bek bu maçta olmayacak. Dolayısıyla Jelert'e şans geldi. Bu maçta da Kaan'ın sakatlığından dolayı oynamayacak. Ben Jelert'i yani Tottenham karşısında ilk on birde bekliyorum. Solda mı oynayacak, sağda mı oynayacak bilmiyorum ama mev-, gerçek mevkisi sağ bek. Sol bekte de oynayabiliyor. Ben sağ bekte oynayacağını düşünüyorum. Sol beke Barış ya da Berkan, belki de Berkan olacaktır. Orada da orijinal olmayan iki tane futbolcu farklı oynatmayacağı için Barış'ı bu sefer Salah'ı yok çünkü. Salah'ı da Avrupa listesinde adı olmadığı için Barış'ı da burada kullanması gerekiyor. Bana öyle bir ihtimal geliyor ki şu anda e, kadrolar üzerinden bu tahmin. Maça doğru bilgiyi paylaşırız. Ama ben Jelert'in sağ bekte, e, Berkan'ın da sol bekte olacağını düşünüyorum baktığın zaman kadroya. Çünkü Salah'ı olmadığı için Barış'ı da orada oynatması gerekecek. Barış'a da e, mecburiyetten bir tekrardan sağ kanat gözüküyor. Sol kanatta Yunus çünkü çok formda. Yani bekleri belli. Göbek de belli. Sanchez, Abdülkerim bozulmaz. Rakip Tottenham. Orta sahada Sara. E, yalnız orada ben şeyi merak ediyorum. Tottenham'a karşı çift forvet oynayabilecek mi? Oynayamazsa kim oynayacak? Benim şu anda kadromu ben on bir futbolcunun on tanesini yazar veririm sana. Önüne koyarım. Mertens'in de bu maçta oynaması lazım. Yani şu dizilişte Beşiktaş karşısında oynadığın dizilişi Tottenham karşısında yapamazsın. dört dört iki ya da işte orada baktığın zaman dört bir üç iki gibi bunları yapmak çok zor. Ben Icardi ya da Osimhen'den bir tanesinin bu karşılaşmada kulübede olacağını düşünüyorum. Hangisi kulübede olur dersen ya çok zor bir soru ama daha önce de söyledim. Profesyonel olarak bakarsam bu maçta Icardi oynuyorum. Duygusal olarak bakarsam Osimhen oynatırım. Yani çok net. Profesyonel olarak düşündüğüm zaman Icardi bu tip maçları e, Galatasaray'da şampiyonluk kazandırmış. İki sene şampiyonlukta çok ciddi etkisi var. Bu sene puan cetvelinde çok ciddi etkisi var. Ama Osimhen'in de e, tek forvet oynayacaksa burada rakibe karşı Osimhen'i denerim. Osimhen çünkü e, çok iyi bilinen bir oyuncu. Galatasaray gelişi dünya basınında çok ciddi haber oldu. Icardi keza aynı şekilde. İki tane çok farklı özellikler oyuncular var. Osimhen çok güçlü fiziğini kullanabiliyor. Bu maçta da mesela son Beşiktaş'a karşı attığı golde geriden duran topta çok çabuk çıkabiliyor. İkili mücadele rakibi yorabiliyor.
Çift forvet olacağına ihtimal vermiyorum. Tek forvet olursa da ben e, Osimhen'den yana. Hoca ikisini de bozamam derse birisi küsmesin. Bu çok moda oldu bir laf. Ben küsmesin değil. Belki sözleşmelerinde madde var. İkisi oynamak zorunda kalırsa da yine Mertens'ten vazgeçmek zorunda kalır Okan Hoca.
Peki son günlerde Osayi Samuel ve Rosier iddiası var. Ee, biri Beşiktaş'ın eski oyuncusu, birisi de Fenerbahçe'nin oyuncusu. Ee, bununla ilgili sizin bildiğiniz bir konu var mı? Yani Osayi ya da Rosier'e herhangi bir ilgi var mı Galatasaray'da?
Bir, bunu bir ay önce ya da yirmi gün önce yine haber olmuştu. Ben Rosier Galatasaray ilişkisinin Galatasaray cephesinden olmadığını söyleyebilirim. Bakın herkes şeyden bakıyor. Batshuayi olayından. Batshuayi lig bittikten sonra Galatasaray'la bir görüşme vardı. Okan Hoca da yalanlamıştı hatırlarsak. Okan Hoca da bir ilgimiz yokmuş demişti. O sihirli cümle vardır. Şimdilik ya da bugün demiyorlar. Orada bizim Batshuayi gündemimizde yok. Şimdilik değil sonuna gelen bir cümle vardı kısık bir sesle. Ama ben Rosier'i Galatasaray'la şu anda Fenerbahçe'nin sezon sonuna kadar futbolcusu. Rosier'i e, devre arasında alamayacağına göre bu transfer haberi şu anda suni bir haber bence yani. Suni bir gündem oluşturuluyor. Ben Jelert'in Galatasaray'da önümüzdeki günlerde biraz fizik gücünü de arttırarak çok daha iyi işler yapacağını düşünüyorum. Çünkü dokuz milyon euro Sanchez de aynı rakam ödenerek transfer edildi. Sanchez'e bakalım şu anda harikalar atıyor. Jelert yüz yirmi yedi maça çıkmış Kopenhag'da Danimarka Ligi'nde. Galatasaray'da bizim ligimizden iyi olmasın. Jelert oynamaya başladığı zaman e, Kaan Ayhan'ı yedekleyecek. E, baktığın zaman orada ayrıca bir oyuncuya gerek var mı? Bence yok. Barış da orada oynayabiliyor çünkü gerektiği zaman. Ben devre arasında Galatasaray'ın bir kanat bek değil belki ama bir kanat bir de orta saha transferi yapabileceğini düşünüyorum. Ben bek olarak da Osayi Samuel'e sezon sonu gelir bakarız. Kendisi de bir açıklama yapmış. Türkiye'de başka bir takım düşünmüyorum diye. Ben bunu daha önce de söylemiştim. Kendisinden daha önce söyledim. Bu transferi çok ihtimal vermiyorum. Galatasaray cephesinde de buna e, kesinlikle doğrulayan olmadı diye.